Merhaba arkadaşlar, Bimpili YouTube kanalına hoş geldiniz. Yine yeni bir yayında karşınızdayız. Bayramdan sonraki ilk yayınımızı gerçekleştiriyor olacağız. Ee, birazdan değerli konuğumu ekrana alacağım. Biliyorsunuz Bimpili yapı bilgi modellemesi üzerine kurulmuş bir topluluk. Bugüne kadar yapı bilgi modellemesi ile ilgili pek çok içerik anlattık, pek çok konuğumuz oldu, konumuz oldu. Bilim, sanat ve teknoloji üzerinde içeriklerimiz oldu. Biz bu yolda ilerlemeye devam ediyoruz. Bu anlamda sizin göstermiş olduğunuz destek için tekrardan teşekkür ederiz. Çünkü yayın sonrasında oldukça fazla bir şekilde mesajlar, yorumlar geliyor. Sizden farklı yayınlar hakkında da konu ve talepler geliyor. Hepsini dikkate alıp elimizden geldiğince, gücümüz yettiğince bunları yapmaya çalışıyoruz. Ee, yakın bir zamanda biliyorsunuz yapı bilgi modellemesi ve bunun üzerine yapılan eğitimlerle ilgili farklı kurumları, üniversiteleri ekranlarımıza aldık. Bugün de yine benzer bir yayını yapıyor olacağız. Ben sözü çok uzatmadan e, konuğumu da ekrana alarak sizlere onu tanıştırmak istiyorum. Merhaba Ramazan Hocam, nasılsınız, iyi misiniz?
Merhabalar, teşekkürler Cenk Bey. Sizler nasılsınız?
Ben deyim, çok teşekkür ederim. E, bu ikinci görüşmemiz oldu sizinle birlikte.
Evet.
Daha, daha öncesinde de aslında Covid'in öncesinde bir yayına yine bir etkinlik yapmıştık. O zaman da halka açık bir yerde yapmıştık. Yanlış hatırlamıyorsam B I M olgunluk seviyeleri üzerine bir yayın yapmıştık beraber.
Evet, evet. Evet, B I M olgunluk seviyeleri. Evet, evet.
Evet. Dileyen arkadaşlar buradan da yayını, o eski yayını bulup takip edebilirler. Tekrardan aramıza hoş geldiniz hocam. Sizlerle beraber yayın yapmak çok keyifli bizim için.
Teşekkürler, teşekkürler. Çok teşekkür ederim.
Şimdi bugün e, Antalya Sürekli Eğitim Merkezi B I M kursları hakkında konuşacağız. E, sevgili hocam burada e, belli başlıklar altında bir, e, size bir sunum yapacak.
Evet.
E, burada bilgileri aktaracağız. Soru ve yorumlarınız olursa arkadaşlar yine YouTube'un yorum kısmına yazabilirsiniz. E, bir de son e, iki yayındır yaptığımız bir, başlattığımız bir süreç var. Onu da kısaca bilgilendireyim. E, ekranın sağ üst köşesinde bir sayaç görüyorsunuz. Bu e, sayaç yirmi dakikalık bir e, geri e, sayımı var. Biz bu süre içerisinde bir yayın yapmaya çalışacağız. <clears throat> Hocam sunuma başladığında ben de sayacı başlatacağım. E, hocam ben sözü size bırakayım. Siz biraz kendinizden bahsedin isterseniz. Sonrasında da sunumu açıp üzerinden ilerleyebiliriz. Söz sizde hocam.
Tamam. Ben e, kendimle ilgili bilgileri de sunuma eklemiştim. Dile, dilerseniz direkt öyle başlayayım ben.
Tabii, tabii. Çok iyi olur hocam.
Paylaşıyorum ekranımı.
Tamamdır. Evet, ekranda geldi.
Evet. Ben kısaca kendimden bahsedeyim. E, iki bin lisansım, yüksek lisansım ve doktoram, e, doktoram halen devam etmekte. Orta Doğu Teknik Üniversitesi Yapı Bilimleri e, programında. E, tabii, tabii, tabii.
Hocam bir de şey gizle derseniz hani sunum ekranınızın düzenini bozmasın. Tamam, buyurun.
E, yüksek lisans tez konum Türkiye'de küçük ve orta ölçekli mimarlık ve mühendislik firmalarında yapı bilgi modellemesi olgunluğu üzerine bir araştırma adıyla yayınlandı. Bu bağlamda Antalya, e, Ankara ve İstanbul'da, yani iki bin on beş iki bin on altı yıllar arasında yedi tane seçilmiş firmayla B I M olgunluğu araştırması yaptık.
E, bu benim akademik tarafım. Bir de e, mesleki tarafım var. Mezun olduktan sonra kendi ofisimi açtım. E, iki sene kadar. Sonra kapattım. Projede serbest olarak e, piyasada çalışmaya başladım. Daha sonra iki bin on altı yılında araştırma görevlisi olarak Antalya Bilim Üniversitesi'ne girdim. Akabinde bir yıl sonra da öğretim görevlisi olarak halen devam ediyorum mimarlık bölümünde. Ee, şöyle kendimce, yani bizim bakış açımızda yapı bilgi modellemesi nedir? Biraz çok kısa ona değineyim ben. E, yapı bilgi modellemesi böyle birden ortaya çıkan bir şey değil. Yani sektördeki dijitalleşmenin neticesinde ortaya çıkan, hatta bin dokuz yüz seksenlerde kavramsal buluşu yapılan ama iki bin onlardan sonra, hani iki binden sonra yaygınlaşan bir olgu. Bunun tabii çeşitli sebepleri var. Ee, Y B M, yani yapı bilgi modellemesi içerik olarak çok boyutlu, çok katılımcı, katılımcılı ve yapı yaşam döngüsünü tamamen içeren, muhteviyatında bulunduran bir olgu. Bu bağlamda e, yapı bilgisi başlığı altında yapı bilgisine ait standart bilgileri, mesela cinsi, rengi, kullanım amacı, türü, fiziksel özellikleri, yapısal karakteri, termal özellikleri, akustik özellikleri, üretici bilgileri, üretim tarihi, montaj tarihi, uygulayıcı firma, bakım periyodu, işte şartnameler, kullanım kılavuzları gibi bilgileri biz, yani bu standart bilgileri modele yükleyip modelden çıkarma işine biz yapı bilgi modellemesi diyoruz. En basit anlatımıyla, daha doğrusu uygulamaya dönük anlatımıyla. Tabii ki bunun farklı akademisyenlerce, profesyonellerce yapılmış tanımları var ama bizim açımızdan bu kurslar neticesinde baktığımız zaman hani en basit tabiriyle anlatımı budur esasında. Bu biraz önceki gösterdiğim yapı elemanına ait standart bilgilerin modele yüklenip istenildiği takdirde gerektiği koşullarda da modelden çıkarılması işine biz yapı bilgi modellemesi diyoruz. Bizim Antalya Sürekli Eğitim Merkezi B İ M kurslarını oluşturan faktörler şunlar. Şimdi B İ M'le ilgili ortaya çıkan farklı farklı meslekler var. Farklı standartların, farklı protokollerin tanımladığı. Biz e, İngiltere'nin yayınladığı protokole göre oluşturduk kurslarımızın başlıklarını. E, standartlarda tanımlanmış roller ve sorumluluklara göre işte üç tane rol tanımlanmış. Modelleme uzmanı, koordinatör ve B İ M yöneticisi. Bunların sorumlulukları ve görev tanımları var. Bunun haricinde Türkiye ve dünya genelindeki proje teslim pratiğini göz önünde bulundurduk ve Türkiye ölçeğinde bir projenin e, ofisler arasında e, uygulama detayındaki teslim koşullarını ve gereksinimlerini biz göz önünde bulundurarak kurs içeriklerini oluşturduk.
E, bu rol tanımları neler? Yine ortaya. B I M modelleme uzmanı, biraz önce bahsettiğim gibi sorumluluk alanı ne? E, model içeriği oluşturma, modelleme yapma ve modelden iki boyutlu ve üç boyutlu çizim üretme ana sorumlulukları. Bunun devamında B I M koordinatörlüğü diye bir rol tanımlanmış. B I M koordinatörü eğitmenlik yapabilir. B I M'le ilgili e, B I M uygulama planı dediğimiz planı oluşturup uygulayabilir. Model müellifliği, model yazarlığı yapabilir. Kendine has, yani has özel içerikler üretebilir bu bağlamda. E, modeller arası koordinasyon yapar. Yine B I M modelleme uzmanında olduğu gibi e, içerik oluşturup modelleme yapabilir. Diğer iki rolün haricinde B I M yöneticisi ise daha üst perspektiften kurumsal hedefler belirler, araştırma ve geliştirme çalışmaları yapar, süreç ve iş akışı oluşturur, standartlara, uygulama planlarına hakimdir, eğitmenlik yapabilir. Yine uygulama, yürü, B I M uygulama ve yürütme planını hem hazırlar, hem yürütür, hem de yürüttürür. Proje yöneticisinin, proje yöneticisi dediğimiz kavramın e, B I M'e uyarlanmış halidir B I M yöneticisi. Bizim kurslarımızda neler yapıyoruz bu bağlamda? Şimdi burada normal harflerle yazılmışlar var. Bir de e, kalınlaştırılmış harflerle yazılmış kısımlar var. Dikkat ederseniz. Kalınlaştırılmış harflerle yazılanlar kendi grubuna özgü özellikler. Biraz önce bahsettiğimiz gibi bir modelleme uzmanı, işte dediğimiz gibi yapı modeli oluşturur. Modele bilgi yükler, modelden bilgi çıkarır. Bu bilgi çıkarma işi metraj oluşturma gibi çalışmaları kastediyoruz bu seviyedeyken. Ve her türlü yapı modeli oluşturma konusunda uzmandır. Çok esnektir bu bağlamda. Her türlü model yapma becerisine sahip olması gerekir. B I M koordinatörü bu becerilerden ziyade farklı disiplinlere ait modelleri koordine eder. Bu koordinasyon ve koordine etme işi nedir? Onu birazdan değineceğim. B I M uygulama planı oluşturabilir ve yürütebilir ve bununla ilgili disiplinler arası iletişim ve koordinasyonu sağlar. Yine biraz önce değindiğimiz gibi kısaca bunun akabindeki üst perdedeki rolümüz B I M yöneticisi. B I M yöneticisi ne iş yapar? B I M proje sürecini yönetir. Tamamen tüm disiplinleri kapsayacak şekilde e, sistemi, süreci daha iyi hale getirmek için araştırma ve geliştirme yapar. Kurumsal hedefler belirler. Uygulama planları çıkarır. Standartlar konusunda çok hakimdir. E, proje yaşam döngülerine hakimdir. E, tamir tadilat durumlarında hangi e, disiplinin ne yapması gerektiği konusunda hem uygulama tecrübesine sahiptir hem de e, teorik bilgiye sahiptir. Yine bununla beraber eğitmenlik yapabilir, süreç ve iş akışı planlar, B I M uygulama planı, planı ve yürütme planını geliştirip uygulayabilir.
E, biz B I M modelleme uzmanlığı kursunda işte bir takım örnek çalışmalar yapıyoruz. Hiç bilmiyormuş gibi başlıyoruz. Kurs katılımcılarımız bu konuyla ilgili hiç bilgisi yokmuş gibi. E, bu mesleğin içinde ama mesela hiç e, Revit platformu üzerinden eğitim veriyoruz. Hiç Revit kullanmamış gibi anlatıyoruz. E, küçük modellerle başlıyoruz. Akabinde e, daha karmaşık ve büyük ölçekli modellerin oluşturulmasına ve bu modellerden e, çeşitli detay çizimlerinin çıkarılmasını, üç boyutlu görseller hazırlanmasını sağlıyoruz. Mesela bunlar e, uygulama detayları ve e, biraz önce değindiğimiz gibi B I M modelleme uzmanlığında gerektiği hallerde bilgi çıkarır demiştik. Çıkarabileceği metraj ve tedarik listeleri. Bunların hepsinin yapabilmesini sağlıyoruz kurslarda. Ee, yine bunlar kurs süresince gösterdiğimiz çeşitli detaylar. Farklı modelleme becerilerine sahip olması gerektiğini belirtmiştik. Yine bu bağlamda oluşturulan bir e, kavramsal tasarım yaklaşımı. E, bu uygulama kısımlarıydı. Hani teorik olarak neler var anlattığımız B I M modelleme uzmanlığında e, temel anlamda hani genel hatlarıyla B I M'in geçmişi ve ortaya çıkışını anlatıyoruz. Mimarlık, mühendislik ve inşaat sektörünün son yüzyıldaki değişimi, e, o sektörü B I M'e, B I M'i kullanmaya iten faktörlere değiniyoruz. Dünya genelinde B I M nasıl kullanılıyor? Kullanımda olan standartlar, protokoller, sözleşmeler, rehberler neler? Bunlara değiniyoruz kısaca. İçeriklerine çok kısa değiniyoruz. E, B I M olgunluğu nedir? Hani B I M'e başladıktan sonra hangi e, kısımlarda olgunluk sağlanmalı? B I M'e geçiş nasıl yapılır? Bunlara değiniyoruz ve en önemli koşullardan birisi de modellemede level of detail, level of development dediğimiz L O D kavramına değiniyoruz ve bu kavramlar üzerinden modelleme yapıyoruz. Bizim kurs süresince e, birinci modelimiz L O D iki ve L O D üç seviyesinde, e, son oluşturduğumuz modeller L O D beş seviyesinde yapıyoruz. Kurs sonunda katılımcılarımıza sertifika veriyoruz. Bu eski sertifikamızdı. E, yeni sertifikamızda artık E-Devlet onaylı e, bir uygulama geliştirmişler. Oradan e, doğrulama yapılabiliyor e, yeni sertifikalarımızda. Bunun haricinde e, bu işin hani dünyada kabul görmüş bir standardı olmadığı için Mesleki Yeterlilik Kurumu da bunu henüz e, onaylamadığı için, bununla ilgili standart olmadığı ötürü biz ek bir belge veriyoruz katılımcılarımıza. Hem Türkçe hem İngilizce. Bu ek belgede kurs süresince aldıkları dersler, e, modelleme ile ilgili öğrettiğimiz konular neler? Bunları anlatıyoruz ve bu konularda bu katılımcı belli bir bilgi ve beceri sahibidir diye ekliyoruz. Hani herhangi bir yerde ya da yurt dışında bir yere başvuracağı zaman bu sertifikanın bir anlamı ol- olması için katılımcılarımıza bu ek belgeyi de veriyoruz.
E, bizim diğer kursumuz B I M koordinatörü, B I M koordinasyon eğitimi kursu. Şimdi B I M modelleme uzmanını kısaca değindik. B I M koordinatörü kimdir? E, mimari, mekanik, statik, tesisat, elektrik gibi yapı projeleri konusunda bilgi sahibi olan kişidir ve bu, bu proje modellerini koordine edebilen kişidir esasında. Koordinasyon nedir? Bu farklı disiplinleri bir arada uyum içerisinde çalıştırma işi. Tam Türkçe karşılığı eşgüdüm. Eşgüdümle uyum içerisinde çalıştırma işidir esasında koordinasyon. Koordinatör de farklı işleri bir arada uyum içerisinde yürütebilen kişidir. B I M koordinatörü bu bağlamda mimari, statik, tesisat, H V A C dediğimiz havalandırma sistemi, elektrik gibi B I M modellerini oluşturup, oluşturabilip bu modelleri birbiri arasında uyum içerisinde, eşgüdüm, eşgüdüm içerisinde yürütebilen kişidir. Burada yürütmekten kastımız ne? E, modelleri çakıştırmak ve çakışma analizi yapmak. İnşaat safhasına geçmeden henüz dijital ortamda e, çakışma durumlarını yakıp, yapıp çakışma analizini yapmak. İlgili disiplinlere e, bu çakışma durumlarını aktarmak, bununla ilgili proje değişiklik tadilat sürecini yönetmek ve idare etmek. Bunların haricinde e, inşaat planlama yapmak, metraj, detaylı metraj çıkarmak tüm bu disiplinleri dahil edecek şekilde ve e, sürdürülebilirlik çalışmalarını yapma konusunda uygulayıcı olmak. Ve yine bunlarla beraber e, B I M uygulama planı oluşturup yürütülmesinde etkin rol oynamak. B I M koordinatörü bizim e, tabirimizce bu hizmetleri verebilir. Verdiğimiz kurslarda da bu hizmetleri verebilecek şekilde e, eğitim vermeye çalışıyoruz. Mesela kurs süresince farklı platformlardan örnekler, mesela aynı tüm modellerin bir araya getirildiği bir proje modeli Revit ortamında ve bunun Navisworks ortamında. Ee, biz iki platform kullanıyoruz bununla ilgili. Revit ve Navisworks. Yani neden bunu tercih ediyoruz? Ee, özellikle öğrencilere bir yıllık ücretsiz deneme e, sürümü verdiği için biz bunu tercih ediyoruz. Yani daha kolay ulaşılabilir. Burada öğrenip eğer ileride lisans satın alıp almak istemediğini daha kendisi daha iyi karar verebilir diye düşünüyoruz. Bu konuda ilerleyip iler, ilerlemeyecek konusunda daha iyi karar verebilir diye düşünüyoruz. Ve bunun haricinde hemen hemen e, bu platformların arayüzleri zaten birbirine benziyor. Burada önemli olan e, bu mantığı anlatmak, B I M mantığını anlatmak ve B I M mantığında model yapmak.
E, kurs süresince nasıl yol ilerliyoruz? Önce bir mimari model oluşturuyoruz. Orta büyüklükte bir proje diyelim. E, beş bin ile on bin metrekare arasında. E, tüm detaylarına kadar modelliyoruz. Bunun statik modelini oluşturuyoruz. İkinci perdede. Daha sonra tesisat sistemlerini, yangın söndürme sistemlerini oluşturuyoruz. Ve e, havalandırma sistemlerini oluşturuyoruz. Bunun haricinde elektrik modelini de oluşturuyoruz. Bunlar daha sonra çakışma analizi yapmak için bir araya getiriliyor. E, teorik ders içeriğinde B I M modelleme uzmanlığından hariç olarak hani orada bahsettiğimiz şeylere zaten değiniyoruz. Burada çakışma analizi nedir? Nasıl yapılır? Neden yapılır? Bunu anlatıyoruz. E, metraj ve tedarik listesi çıkarmak nedir? Metraj ve tedarik listesi nedir? Ne işe yarar? Bunları anlatıyoruz. İnşaat planlama nedir? Ne işe yarar? Nasıl yapılır? Bunları anlatıyoruz. Ve e, sürdürülebilirlik ve yine bu yazılımlarla eşgüdüm içerisinde çalışabilen Autodesk Green Building Studio nedir? Nasıl kullanılır ve nasıl yorumlanması gerekir? Bunlara değiniyoruz. E, yüz yirmi saatlik bir eğitim içeriğimiz var. Genelde e, yoğun bir güne yoğunlaştırıyoruz kurslarımızı. Hafta sonu olması tercihimiz oluyor. Çünkü biz piyasaya dönük bir e, kurs veriyoruz. Yani katılımcılarımızın piyasanın içinden katılımcılar olacağını düşünerek hafta sonu yapıyoruz kursumuzu. Ya cumartesi ya da pazar bir gün, gün içinde altı ya da yedi buçuk saatlik süreler dahilinde yapmaya çalışıyoruz. Ee, böyle yoğun geçmesinin sebebi biz uygulama da yaptırdığımız için aynı anda e, uygulamayla beraber işlendiği zaman e, süre üç saatlik dört saatlik süreler kısa kalıyor. Hani bir ya da iki uygulama yapıp ders bitiyor. O yüzden uzun tutuyoruz. Hani olabildiğince e, içine sinecek şekilde e, beş altı ya da yedi sekiz tane uygulama göstereceğimiz şekilde saatleri düzenlemeye çalışıyoruz. E, bunun haricinde buna ek olarak e, Revit Structure modelleme kursumuz var. Bu tamamen inşaat mühendislerine özgü bir kurs. otuz saat kurs süresi. E, yapısal modelleme öğretiyoruz burada. E, üç dört saat ya da beş saat en fazla teorik eğitim anlatıyoruz. Katılımcıların bilgi düzeyine göre. yirmi saatten fazla da uygulamalı modelleme eğitimi gösteriyoruz. Burada hani yapı sistemlerine göre beton taşıyıcı sistemlerin temel modellemesi, e, tekil temel, şerit temel, radye temel gibi üst yapı modellemesi, kiriş tiplerine göre, kirişsiz olmasına göre e, ve kolon modelleme olarak üst yapı modelliyoruz. Bunların detaylandırmasını yapıyoruz. Donatı ekleme, pafta oluşturma ve metraj çıkarma.
Yine modern e, yapı tekniğine paralel olarak çelik ve ahşap taşıyıcı sistemleri nasıl modelleneceğini anlatıyoruz. Yine bunların temelleri ve üst yapı modelleri. Diğerinden farklı olarak burada makas çerçeve sistemler, çapraz ve bağlantı, çaprazlar ve bağlantı elemanlarının da nasıl yapıldığını gösteriyoruz. Yine beton taşıyıcı sistemden farklı olarak burada e, imalat çizimleri nasıl oluşturulur? E, bunu da gösteriyoruz detay kısmında. E, esasında biz şey konusunda hani e, fiyat konusunda biraz iddialıyız. Kurum olarak e, bizi çok destekliyor bizim üniversite yönetimi. Buradan hani çok kar amacı güdülmüyor. E, Sadece idari kısmın ve eğitmenlerin masrafı çıkacak şekilde ayarlıyorlar. Hani bunun hem yaygınlaşmasını istiyorlar hem de bir yerde e, üniversiteye reklam olduğu için e, çok kar amacı güdülmüyor burada. Bu nedenle e, şöyle söyleyebilirim, yani en ucuz kursu ama aynı zamanda en kapsamlı kursları e, kurum olarak biz veriyoruz diyebiliriz. E, Revit Structure kursu e, kurs süresi otuz saat. Yüz yüze tabii şu an pek mümkün değil ama ileride inşallah her şey normale döndüğünde e, yüz yüze eğitim bin yüz lira kişi başı, çevrim içi online olduğunda da beş yüz lira. E, B I M modelleme uzmanlığı sertifika programı altmış saat kurs süresi, yüz yüze eğitim fiyatı bin sekiz yüz lira, çevrim içi fiyatı dokuz yüz lira. B I M koordinasyon eğitimi sertifika programı yüz yirmi saat kurs süresiyle yüz yüze almak isteyenlere beş bin beş yüz lira, çevrim içi online almak isteyenlere iki bin yedi yüz elli lira bir fiyat belirledi üniversite. Daha fazla bilgi isteyenler web sitesini takip edebilirler. Benim e, sunumum bu kadar. Biraz kısa olabilir.
<clears throat> Çok çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Yok, çok gayet güzel, akıcı oldu. Tam zaten iki dakikada süremiz kalmıştı.
Evet.
Ee, çok teşekkür ederim ee, Ramazan Hocam. Yani gayet ben bölmemeye çalıştım zamanımızı güzel kullanmak açısından.
Hı hı.
Ee, gayet kapsamlı bir kurs dediğiniz gibi, yani temel bilgi seviyesinden başlıyor ve sonuna kadar o şekilde iler sonuna geldiğiniz zaman da oldukça e, genişletmiş bir versiyonda siz yapı bilgi modellemesine ulaşmış oluyorsunuz.
Evet.
Bilgi seviyesine ulaşmış oluyorsunuz.
Evet. Evet.
Sertifika alıyorsunuz. Sertifikanın yanında ek bir belge daha verdiniz. Onu hani belki sonradan açanlar vardır.
Evet. Evet.
O, o, o ek belgede yine iş başvurularında, kurum başvurularında aslında faydalı oluyor. E-Devlet onaylı oluyor değil mi?
Evet.
Yani ben sonradan çıkarttım.
Evet. E-Devlet onaylı.
E-Devlet onaylı oluyor. Fiyatı da <clears throat> yani benim şu ana kadar duyduğum en uygun, hani eğer öğrenci arkadaşlarımız özellikle düşünüyorsa bence gayet uygun rakamlar online olarak olsun, yüz yüze olsun.
Evet.
İnşallah ileride yüz yüze olur. Çok teşekkür ederim hocam. Ben şöyle yorumlara bakıyorum. Güzel yorumlar var. Ee, herhangi bir soru olmamış, soru gelmemiş ama biz ilerleyen zamanlarda YouTube'un yorum kısmına yazıldığında ben Ramazan hocama da bu soruları iletirim.
Hı hı. Tabii.
Ee, çok teşekkür ederim. Çok faydalı bir yayın oldu.
Ben teşekkür ederim.
Sizin bitirmeden önce eklemek istediğiniz bir şey var mı hocam?
Ben teşekkür ederim.
Ben bu fırsatı verdiğiniz için teşekkür ederim. İkinci kez görüşmemize vesile olan arkadaşlara da teşekkür ederim. Ben Burçin, Onur Bey'e özellikle o vasıtasıyla bağlantı kurduk.
Evet, evet, kendisine çok teşekkür ederiz kendisine.
Teşekkür ederim fırsat verdiğiniz için. İyi yayınlar.
Sağ olun hocam. Bir başka bir yayında yine görüşmek üzere. Biz sizi yine davet edeceğiz inşallah başka konularda da.
İnşallah. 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 İnşallah.
Tekrardan görüşmek üzere. Arkadaşlar, başka yayın için, konu için siz de e, düşünceleriniz, yorumlarınız varsa bize yazıp iletebilirsiniz. E, bu yayınımızın da sonuna geldik. İlerleyen günlerde, haftalarda, yeni yayınlarda karşınızda olacağız. Tekrardan iyi akşamlar diliyorum.
İyi akşamlar.